Bela jöh taburu telsizden son duyduğum baskın yedik yatın yere ve ardına doçka sesi. Haplanıp da baskın atan hevallerin son hatası. O karakol Hakkari'de Fatihlerin jöh kalesi. Havalandı Skorskiler destek için Fatihlere. Binbaşımdan bir telefon gerek var mı Efelere? Fatihlerden binbaşıma rahatınız bozulmasın. Bastırırız komutanım yeteriz bu kahpelere. İntikama bilendiğimiz şehit kanlarıydı. Es kahramanca gidenlerin belki de son anlarıydı. Elimde biksi, sırtımızda otuz kilo. Emir verdi Doğan Paşa, hedef Kato dağlarıydı. Altımızda kirpi, ardımızda kobra. Nerede bela vuku eder piyadeler orada. Cizre, Ciraf, Nusaybin ve Yüksekova kanlarıyla destan yazdı yiğitlerimiz surda.